Evet arkadaşlar, günün sonunda Lattafa Khamrah Qahwa parfümünü sizlere çekeceğiz. Şöyle bir detayları okumak isteyenler için önce bir briefing verelim. Kutusu bayağı şık. Burası bildiğimiz tahta gibi duruyor. Çek edeceğiz. Yani kutu çok şık. Burada da bunu direkt Mısır'dan aldık. Mısır'da önüme çıktı. Duty Free'de. Şimdi ben bunu açarken dikkatli açmak istiyorum ki kutuyu sonrasında belki değerlendiririz paketleriyle birlikte. İlk taraf çok güzel açıldı. Aynı şekilde burayı da açıyorum. Evet. Şimdi bakacağız. Püh. Yırtıldı. Evet, güzel. Yırtmadan açamayacağız bu parfümü. O yüzden maalesef yırttık. Şimdi kutunun dokusu yine çok güzel. Burası cidden sanıyorum ki tahta. Kutu harbiden çok şık. Şimdi açılış. Şöyle yapalım. Wow, bizi çok farklı bir ortam karşılıyor. Şöyle ışıkta güzelce gösterelim. Hakikaten şık yapmışlar yani. Fiyatı da bugün günlerden on bir on Kasım. on Kasım'da biz bunu yirmi dokuz mu? yirmi dokuz dolara aldık. Yani fiyatı da çok iyi. yirmi dokuz dolar. Ve şimdi ilk sıkışı yapalım. Ben daha önce hiç koklamadım bu parfümü. Gerçekten çok şık bir şişe. Doğru mu? Hakikaten çok şık. Niş bir parfüm şişesine benziyor, bilenler bilir. Çok muntazam tasarlanmış. İlk açılışı yapıyorum şu an. Neredeymiş spreyimiz? Şöyle bir sıkıyoruz. Spreyini de görün. Sıkıldı. Wow. Açıkçası ilk notalar çok böyle yorumlayamıyorum şu an. Güzel bir parfüm. Evet, etkileyici. Onu sonraki videoda açıklamalarımızı yapalım. Ama mesela şu an kahve kokusu ben almıyorum ilk etapta. Meyve kokuları aldım nedense. Ama gerçekten her şeyle çok şık.
Ve fiyatı çok uygun. Yani yirmi dokuz dolara güzel bir parfüm aldığımı hissediyorum.